Scary Teacher oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlayalım. Ben daha bu bölümdeyim ya. Ben uzun zamandır oynamadığım için hadi bakalım reklam çıkmasın. 100.
I like tea much.
Bunu biliyorum ya. Başlıyor. Dans almayacağım. Dans almak istemiyorum. Arkadaşlar reklam çıktığında bakın. Reklam çıktığında şuna tıklayacaksınız. Bu geldiğinde buna tıklamanız gerekiyor. Bakın, beyaz ekran geldi. Hadi resimler çizelim. <coughs> Ay, imzamı attım. İmzam benim böyle arkadaşlar. Bakın. Böyle bir imzam var. Yani çok kolay imzam benim. Bir kalp yapıyorsunuz. Aşağısından gidip burada da bir kalp yapıyorsunuz. Her yere vuy yapıyorsunuz ve bu kadar yani. Benim imzam artık böyle. Şuraya tıklıyorum, tamam. Neyse, çok uğraştık. Başlıyoruz.
I like tea so much.
Arkadaşlar şu kadının tipine bakar mısınız? Bakın, yürümek için buna tıklıyoruz arkadaşlar. Karaladığım yere. Zıplamak için buna tıklıyoruz. Atmak için buna tıklıyoruz. Almak için de şuna tıklıyoruz.
I'm definitely the best chef in the world.
Tamam mı? Şimdi bu bir işaret. Ama şimdi bu kapımıza tıklayacağız. Bu kapı. Karaladığım kapıya tıklayacağız. Neyse. Arkadaşlar çıldırmayalım. Başlıyoruz. Arka bahçeye gitti. Sorun yok. Arka bahçeye gitti. Sorun canımız az. Ama olsun. Arkadaşlar. Ne diyor bu beni arada? Heh, bakın. Kapının tam dibinde şurada bir iğne var. Onu alıyoruz. Alıyoruz.
İndik. Şimdi gidiyoruz. Bu leveller çok aşırı kolay ya bu leveller. İstemiyorum kolay olmasını. Keşke en zor levellere, ikinci levele falan geçsem ben ya. İkinci levele falan geçsem. Bu videoda bu leveli bitireceğim. İkinci levelde azıcık oynayacağım ama ikinci levelde ne olduğunu bilmiyorum. Ben İngilizce okuma bilmiyorum. Okuma yazma biliyorum da şey bilmiyorum. Okuma yazma biliyorum. Bazen okuyabiliyorum. Mesela şurada yazanı okurum. Burada yazanı okurum. Okuyayım mı? Do Ru L. Bu ne ya? Bir dakika, okuyamadım. Bakın şuraya okuyacağım. Biliyorsunuz değil mi? Burası 22 puan kazanmışım. Evet, tıklayacağız sonra. Başka oyuna girmek için. Do U Do U L W R W A Evet. Anlamadım arkadaşlar. Şu tipe bakar mısınız? Bir de şu tipe, bir de tırnaklarını güzel miyim diye bakıyor. Bu da biz daha güzeliz. Burada ne yazıyor? Okuma yazma bilenler okur musunuz şurada ne yazıyor? Ben okuma yazma biliyorum da benim. İkinci levele kadar yapacağız. Taş kağıdı yener. Taş kağıdı yener. Hazır. Peki. Arkadaşlar ben oynayamam. <coughs> Arkadaşlar şu yeşil şeye sakın tıklamayın. Tabi değil. Mrs. T. Aa, bunu biliyorum. Kedi kurtarma. Aa, bu zor bak. Sonunda zor bir tane geldi.
I'll keep you locked in here forever.
Bakın bu odaya gelip kediye aldığımız gibi bizi yakalamaya başlıyor. Siz bu oyunu, bu leveli hiç geçtiniz mi? Ben bu leveli hiç geçmedim. Aa, ben buradan geçeceğim. Oo, aşağı insin. Bir dakika, aşağı inmesini bekleyeceğim. Çünkü yakın bir yerlerde olabilir. Şu anda çok yakınlaştım. Aşağı indim. Şimdi Mrs. Kire. Mrs. Chubby Mart. Little Prime, it's worst night. Never go. Never.
Lütfen. Oda yardımı lütfen. Anahtar yardımı istemiyorum. Leylek git.
Noise. Oh, naughty cat again.
Hayır, hayır, sakın bak, sakın hayır. Hayır Mrs. D, sakın. Sakın. Bak Mrs. D. Hayır. Kilitlemedim inşallah. Kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Yes be, yes. Yaptım.
How come that naughty cat just vanished? I will find out.
Yes. Bam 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 bam. Kazandık be, yes. Da bu ne? I'm a Barbie girl. Ya bunu biliyorum ya.
Yummy, yummy, yummy.
Ya bu çok kolay. Tam mutfaktan bir git bakalım.
Stay out of my house, you little brat.
Sen çıkar. Sen yukarı çıkıyor. Çık çık. Sen yukarı çıkabilirsin. Çıktı. Görüyor musunuz? Şurada. Gitti.
Oo, dans ediyor. Çok iyi. Kaç!
Time
Yaptık arkadaşlar be. Oh be. Aa! Annemin telefonu şarjda oynuyordum. Şarjdan çıkardım yanlışlıkla. Ne yapıyorsun ablam? Hadi bakalım.
Anne.
Bakın yüzüne pasta patlayacak onun.
Happy birthday to me.
Ciao ya.
La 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 la. Happy birthday to me. La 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 la.
Ay senin la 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 başladığıma da çok komikti ya. Ay aşırı güldüm. I'm home for the poor. It's fine. Let's fine. The Bak. Bu ok, bu ok. <coughs> Box your red pot in the front. Tell us your let you tell a person quite, quite, quite in the pretty poor. Yes, wait. Left any curl appeal. Bakın arkadaşlar, reklam izledikten sonra siz de böyle bir şey veriyor ya. Herkese veriyor. Reklam izledikten sonra böyle bir şey veriyor ya. Buna tıklayacaksınız. Bakın tıkladım. Geçti hemen oyunu. Hemen geçti. Yalan söylemiyorum gerçekten. Keşke parmağımı görseniz hatta. Bu hangi seviye? Bu hangi seviyeydi? Arkadaşlar bu hangi seviye? Böcekli mi? Ha, televizyon kırma televizyon. Televizyon kırmayı ben çok iyi biliyorum.
Ana! Tıklanıyor buna ne? Çok komik bir şey izlemiş. Neyse kapatalım. Artık. Hayır. Arılı level mi? Bu arılı level değil mi? İnşallah. Arılı level değil mi bu? İnşallah. Bu arılı level değil mi? Ya ben arılı level çok seviyorum. Arılı level değil mi? Arılı level mi? Ya arılı level değil mi? Aldır alınmıyor. Bizimkilerde bakalım neler var. Bizimkiler burası. Bizimkilerde yardıma yarayacak şeyler yok gibi. Evet, hiç yardıma yarayacak şeyler yok. Herhalde örümcekli bu. Arkadaşlar örümcekli seviye değil mi bu? Ay!
Yemek sepetiyle yüzlerce restoranda geçerli bir ye bir hediye fırsatlarıyla bizdensiniz.
Yemek sepeti yanında, aklımda kapında,
Öncü döner tavuk dürüm menüde 125 TL'ye, Pizza Hut orta boy pizzada 140 TL'ye ve Usta Pideci sucuklu kaşarlı pide menü.